Merhaba, Eğitimhanem T V kanalıma hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Öncelikle videolarımı atlamadan sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirim zilinizi tüme varım açmayı unutmayınız. Ve değerli arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Bu ders videomda A O Z E F Çocuk Gelişimi Ön Lisans Çocuk ve Oyun sorularını çözeceğim. Yani Çocuk Gelişimi Ön Lisans programının çocuk ve oyun soruları ve soru bankasından meydana gelmiş olacak. O zaman hiç zaman kaybetmeden haydi bakalım sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuzda yukarıdakilerden hangileri uygulanan bir oyunun değerlendirilmesinde sorulabilecek dört tür soru arasında yer alır? Doğru cevaba baktığımızda cevabımız E şıkkı. Nedir? Betimleyici sorular, duysal sorular, kazanılmaya yönelik sorular, fizik, e, e, fiziksel sorular burada yok değerli arkadaşlar. E, bunu atlıyoruz ama e, beşinci olan aile ile ilgili sorular var. Yalnızca bu şık burada yoktur. İkinci sorumuzda değerli arkadaşlar, oyun biriken enerjiyi boşaltma yoludur görüşü hangi kuramda yer alır? Doğru cevaba baktığımızda fazla enerji kuramı. Üçüncü sorumuzda değerli arkadaşlar, temelde yaratıcılığın ve estetik duyarlılığın geliştirilmesinin hedeflendiği oyun etkinliği aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda sanat etkinliklerinde oyun, estetik duyarlılık ve sanat etkinliğinde oyundur doğru cevabımız. Dördüncü sorumuzda değerli arkadaşlar, zihinsel engelli çocukların bebeklik dönemlerinde oyuncağa uzanamama ve elinde aldığı oyuncağı belli bir süre tutamama sorunları aşağıdaki hangi gelişim alanı sorunudur? Doğru cevaba baktığımızda motor gelişimi. Zihinsel engelli çocukların bebeklik döneminde ne yapıyor burada? Motor gelişimi değil mi? Kas, uzanamama, elinde tutamama olayı motor gelişimidir. Unutmuyoruz. Beşinci soruda hangi süt çağındaki çocuklar için en uygun olan oyundur? Doğru cevaba baktığımızda düşen oyuncağı izlemek. Bunu da unutmayalım. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi okul öncesi eğitimde uygulanan etkinlik çeşitleri arasında yer almaz? Doğru cevaba baktığımızda bilgisayar, hareket var, okuma yazmaya hazırlık var, drama var, alan gezileri var ama bilgisayar yer almaz. Bu da çok basit bir soru değerli arkadaşlar.
Yedinci sorumuzda yukarıdakilerden hangileri çocuğun oyunu konusunda çocuk ile iletişim öğelerindendir? Bakalım doğru cevabımıza iki, üç ve dört oluyor. Yani e, paylaşım, destek, yetenek ama birinci şıkkımız merhamet yoktur. Sekizinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi oyun etkinliklerinde pekiştirmenin doğru kullanımına yönelik bir ifadedir? Doğru cevaba baktığımızda oyunda pekiştirmeli ve bütün çocukların süreçte olumlu davranışlarına vurgu yapılmalıdır. Dokuzuncu sorumuzda değerli arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi eğitimcilerin oyunu için ısınma hareketleri yaptırmasının çocuklara sağladığı yararlardan biri değildir demiş. Doğru cevabımıza baktığımızda çocukların enerjilerini alarak asıl oyunda çok aktif olmalarını önler. Burada diyor ki sağladığı yararlardan değildir. Cevabımız E şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi çocuk neden oyun oynar sorusunun cevaplarından biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda oyundan başka bir iş olmadığı için. on birinci sorumuzda değerli arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi çocukların önceden aşina olmadıkları yeni bir oyun döneminde eğitimcinin alabileceği önlemlerden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda yeni oyunun öğretimini bir çocuğa görev olarak verme. on ikinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi oyunun çocuk üzerinde etkilerinden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda kendini güvenini azaltır. Doğru cevap A şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi gençlik dönemi oyun örnekleri arasında yer almaz? Evinize, köyünüze. Bakın ne diyor? Gençlik dönemi oyun örnekleri arasında yer almaz. Evinize ve köyünüze. Doğru cevap. Aşağıdakilerden hangisi oyunun bilişsel gelişim alanı ile ilgili etkileri arasında yer almaz? Doğru cevaba baktığımızda dinleme becerisi geliştirme. on beşinci sorumuzda Parten'e göre çocukların aynı mekanda aynı tür materyallerle yan yana olmasına rağmen aralarında sözel iletişimin olmadığı oyun evresi aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda paralel oyun. Şöyle de kodlama yapabilirsiniz. Parten paralel oyun oldu mu hemen sınavda yaparsınız çok büyük rahatlıkla. on altıncı sorumuzda aşağıda verilen öğrenme merkezlerinin hangisinde büyüteç, çamur, taş gibi materyaller öncelikli olarak bulunur? Doğru cevaba baktığımızda fen merkezi. Ee, burada zaten diyor ki verilen öğrenme merkezlerini büyüteç ve çamur olunca fen dersine girdiği için fen merkezi oluyor. Unutmayalım. Bu da çok basit bir soru.
Burada da değerli arkadaşlar boşluk doldurmacalı bir soru gelmiş bize. Çocukların oynayarak öğrenmelerini sağlayan ve bu sırada bazı kavramları geliştirmelerine, obje ve olayları daha iyi anlamalarına, yeni, daha çok çocukların zihinsel gelişimlerine yardımcı olur. Cümlede boş bırakılan yere aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Doğru cevaba baktığımızda eğitici oyuncak merkezi. Hemen de buraya kodluyoruz. Eğitici oyuncak merkezi çocukların oynayarak öğrenmeleri olduğu için böyle bu şekilde kodlarsanız eğitici oyuncak merkezini çok kolaylıkla yapmış olursunuz. Basit bir soruydu. Aşağıdakilerden hangisi özel gereksinimli çocukların eğitiminde aile katılımının yüksek olmasının eğitimciye getireceği yararlardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda çocukların ihtiyaçlarını aile merkezi olarak ele almaları. Doğru cevap A şıkkı. on dokuzuncu sorumuzda ise tarihte bilinen ilk oyuncaklar aşağıdaki medeniyetlerden hangisine aittir? Doğru cevaba baktığımızda Mısırlılara aittir tarihte ilk bilinen oyuncaklar. yirminci sorumuzda değerli arkadaşlar oyunun ciddi bir etkinlik olmasına rağmen çocuklar sonuçlarının çocuklar tarafından önemsenmediğini söyleyen kuramcı aşağıdakilerden hangisidir? Ciddi bir etkinlik olmasına rağmen Bruner'dır arkadaşlar. Bruner e, ciddi bir etkinlik olmasına rağmen sonuçları tarafından önemsenmediğini de söylüyor. Yani bu şekilde önemsenmeyen kodunu Bruner'a yapabilirsiniz. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bir eğitimcinin çocuklar için oyun seçiminde göz önünde bulundurması gereken bir kriter değildir? Doğru cevaba baktığımızda çocuğun ekonomik durumu. Aşağıdakilerden hangisi yöresel oyunları araştırmada kullanılan yöntemlerden biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda yabancı kaynaklar yöresel oyunları araştırmada kullanılan yöntem değildir, unutmayalım. yirmi üçüncü soruda çocuklar oyun alanında dağılmış olarak ayakta dururlar. Çocuklardan biri güneş olur, diğerleri diğerleri kardan adam olurlar. Kardan adamlar ellerini yanaklarında tutarak dimdik dururlar. Güneş kardan adamları arasında dolaşır ve birbirine dokunur. Güneşin dokunduğu çocuk kardan adamın erimesini taklit ederek yavaş yavaş yere yığılır. En iyi taklit eden çocuklar alkışlanır. Yukarıdaki oyunun hangi gelişim alanını desteklemesi beklenir? Tabii ki sosyal gelişim. Peki neden sosyal gelişim hocam derseniz bana. Bu arada arkadaşlar ben de çocuk gelişim mezunuyum aynı zamanda. Çünkü burada çocuklar oyun alanında dağılmış olarak ayakta dururlar. Nedir peki ayakta dururlar? Çünkü çocukların bir arada gelmesiyle Ne oluyor? Sosyal gelişim oluyor. Şimdi burada ahlak gelişimi var, bilişsel gelişim var, fiziksel gelişim var, motor gelişim var. Ama diyor ki güneşin dokunduğu çocuk kar. Devam ediyoruz değerli arkadaşlar. Organizmanın enerjisi azaldığında enerjiyi arttırmak için oyun oynanır. Oyunun amacı ve enerjiyi boşaltmak değil, enerjiyi yeniden kazanmak ve toplamaktır. Yukarıdaki ifade hangi klasik kurama aittir? Doğru cevaba baktığımızda dinlenme, rahatlama kuramı. Ne diyor burada? Organizmanın enerjisi hem azalıyor, azaldığında dinlenme meydana geliyor. Oyunun amacı enerjiyi boşaltmak değil, enerjiyi yeniden kazanmak ve toplamaktır. Bu da rahatlama kuramına giriyor. Evet, yirmi beşinci sorumuzda kurallı oyunların bazı erken çocukluk dönemi eğitimcileri tarafından gerçek anlamda çocuk oyunu olarak kabul edilmemesinin önemi, şey, edilmemesinin en önemi nedeni aşağıdakilerden hangisi demiş bize. Doğru cevaba baktığımızda, doğru cevaba baktığımızda değerli arkadaşlar esnekliğe ve yaratıcılığa izin vermemesi. yirmi altıncı sorumuzda değerli arkadaşlar aşağıdakilerden hangisi çocuk oyunları dağarcığı oluştururken yararlanabilecek kaynaklardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda şiir kitapları. yirmi yedinci sorumuzda ise değerli arkadaşlar özel gereksinimli çocuklar için oyun seçiminde aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir demiş bize. Doğru cevaba baktığımızda küçük kas gelişimini sağlayan müzik eşliğinde ritimli oyunlar tercih edilmelidir. yirmi sekizinci sorumuzda filozof Karl Kraus tarafından geliştirilen yaşam için gerekli olan bilgi ve beceri önce oyunda kazanılır. Bu nedenle oyun çocuğun yaşam kurallarını öğrenmesinde ve yaşam için gerekli olan etkinlikleri yapmasında bir araştırma rolü oynar. Kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda yaşama hazırlık kuramı. Bunu da şöyle kodlayabiliriz. Ne diyor? Yaşam için gerekli olan bilgi ve beceriler. Burada da zaten yaşama hazırlık kuramı bu şekilde çok rahatlıkla sınavda yapabilirsiniz. Sorular gayet güzel ve kolay. Yukarıdakilerden hangileri bilişsel alan ve dil alanını destekleyen çocuk oyunlarının çocuğa yararları arasında gösterilebilir? Hemen bakalım hangileri gösterilebilir? Bakalım değerli arkadaşlar. Mantık yürütmeyi, yargılamayı öğrenmeye, neden sonuç ilişkisi kurmaya başlar. Oyunda ortaya çıkan sorunları görmeye ve bunları çözüm bulmayı öğrenir. Çocuklar farkında olmadan dikkat, kıyaslama, hızlı düşünme yeteneklerini oyunlarla kazanır. Güç, hız, dikkat, esneklik gibi yetenekleri sağlıklı bir şekilde gelişir.
Değerli arkadaşlar, doğru cevaba baktığımızda hemen burada bakalım. D şıkkı bir ve üçüncü seçenek. otuzuncu sorumuzda çocuğun işittiğini, gördüğünü ve merak ettiği her şeyi deneyebilmediği, deneyebildiği ve laboratuvar olarak tanımlanabilir. Çocuk oyun içerisinde kendiliğinden gelişen bir öğrenme süreci içine girer. Yardımlaşma, işbirliği yapma, bilgi edinme ve yaşam rollerini yaparak, yaşayarak kazanır ve pekiştirir. Dışarıdan yetişkinlerin müdahalesiyle çocuğun geliştir-, giriştiği tüm eylemlerdir ve çocuğun ilk on yaşını kapsar. Yukarıda oyun ile ilgili ifadelerden hangisi doğrudur? Doğru cevaba baktığımızda hemen değerli arkadaşlar bir, iki, üçüncü seçenek ve dört yoktur. otuz birinci sorumuzda bebekle karşılıklı olarak oturulur. Aşağıda sözler söylenerek oyun oynanır. O zaman hep birlikte bakalım. Ayağına dokunur diyerek bebeğin elinden tutarak ayağına dokundurulur. Başına dokun diyerek bebeğin elinden do-, tutarak başına dokundurulur. Hop hop dudaklarına dokun diyerek bebeğin elinden tutarak dudaklarına dokundurulur. Saçına dokun diyerek bebeğin elinden tutarak saçına dokundurulur. Uygulaması verilen oyunun aşağıdaki hangi gelişim alanına desteklenmesi belirgili? Tabii ki bilişim alanı. Şimdi bunu da e, şöyle değerli arkadaşlar, fiziksel gelişim, duygusal gelişim, psikomotor gelişim, bilişsel gelişim, dil gelişimi, bunların anlamlarını öğrenirseniz tabii ki bu soruları çözmek sizin için çok basit olur. Şimdi burada ne diyor? Bebekle karşılıklı oturulur. Yani hepsi, bunların hepsi değerli arkadaşlar bilişsel gelişime giriyor. Yani bilişsel gelişim alanına giriyor. otuz ikinci sorumuzda aşağıdakilerden hangisi oyunun çocuk üzerindeki genel etkileri arasında yer almaz diyor. Doğru cevap motor gelişimini engeller. Olur mu? Hayır. Çok basit. Ne diyor? Fiziksel gelişim destekler, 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 yine destekler ama motor gelişimini engeller. Doğru cevap E şıkkı. Unutmayalım. Böyle şaşırtmalı sorular geliyor. Sorular önemli. Oyunu kişisel, evrensel oyun, mikro küresel oyun ve mikro küresel oyun gibi gelişimsel olarak üç gruba ayıran düşünür aşağıdakilerden hangisidir? Erikson. Ee, Erikson'u değerli arkadaşlar çocuk gelişiminde çok duyacaksınız. Bu da önemli. Cevap kişisel evren deyince anahtar kavram, cevabımız da Erikson oluyor.
Bu sorumuzda aşağıdakilerden hangisi çocuk oyunları dağarcığı oluşturulurken yararlanabilecek kaynaklardan biri değildir? Doğru cevaba baktığımızda şiir kitapları. Özel gereksinimli çocuklar için oyun seçiminde aşağıdakilerden hangisi gerekli değildir? Doğru cevabımız küçük kas gelişimi sağlayan müzik eşliğinde ritimli oyunlar tercih edilmelidir. yirmi sekizinci sorumuzda ise filozof Carl Gross tarafından geliştirilen yaşam için gerekli olan bilgi ve beceriler önce oyunda kazanılır. Bu nedenle oyun çocuğun yaşam kurallarını öğrenmesinde ve yaşam için gerekli olan etkinlikleri yapmasında bir araştırma rolü oynar. Kuramı aşağıdakilerden hangisidir? Doğru cevaba baktığımızda yaşama hazırlık kuramı. Mantık yürütmeyi, yargılamayı öğrenme, neden sonuç ilişkisi kurmaya başlar. Oyunda ortaya çıkan sorunları görmeye, bunlara çözüm bulmayı öğrenir. Çocuklar tarafından olmadan dikkat, kıyaslama, hızlı düşünme yeteneklerini oyunlarla kazanır. Güç, hız, dikkat, esneklik gibi yetenekleri sağlıklı bir şekilde gelişir. Yukarıdakinden hangileri biliş alanı ve dil alanı destekleyen çocuk oyunlarının çocuğa yararları arasında gösterilebilir? Doğru cevabımıza baktığımızda değerli arkadaşlar, bu da E şıkkıdır. Evet değerli arkadaşlar, burada soru bankası videomuz bitti. Umarım beğenmişsinizdir. Mutlaka like'larınızı bekliyorum. Ee, ve bir sonraki ders videoda görüşmek üzere. Bu arada değerli arkadaşlar, istediğiniz dersi yorum kısmına yazabilir. Ee, Eğitimhanem T V'de, Instagram'da da varım. Instagram'dan da bana yazabilir ve ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşça kalın.